Efendim herkese iyi günler. Tayland'dan selamlar, sevgiler sizlere. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün 5 Aralık Salı günündeyiz. Salı günü burada tatil. Burada Babalar Günü. Salı günü. Şimdi size nereye geldiğimi söyleyeyim. Burası King Rama 9. Kralın parkı. Ve bugün bu parkta bir festival havası var. Tayland'ın değişik bölgelerinden kültürel lezzetler, giyim, yemek, dans gösterileri, her şey var. Bugün sizlere Tayland'a geldiğinizde yaklaşık olarak ortalama ne kadar harcayacağınızı anlatmaya çalışacağım bildiğim kadarıyla. Fiyatlar değişebilir sizin bütçenize göre. Ben sizin bütçenizi bilmiyorum, ne kadar burada duracaksınız. Ben yaklaşık bir haftalık bir bütçe ortalama benim harcayabileceğim şekilde söyleyeceğim. Siz de kendinize göre bunu değiştirip kendinize göre uygulayabilirsiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce sizden isteğim dostlar, beğeni atmanız, beğeni ve yorum atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım internet iyidir. Size görüntü ve ses net geliyordur. Burada hava sıcaklığı yaklaşık 31-32 derece. Hafif esiyor ama çok sıcak diyebilirim bugün. Güneş, yani havada neredeyse hiç bulut yok. O yüzden insanlar olabildiğince gölgelik alan bulmaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz. Aileler, çoluk çocuk gölgelik yerlerde serinliyorlar, yemek yiyorlar. Evet, yavaş yavaş başlayalım efendim. Tayland'a geldiğinizde ilk yapacağınız harcamalardan birisi de ne bileyim otel, uçak olur. Uçak fiyatlarını zaten siz de internetten bakabiliyorsunuz. Ben direkt otel, normal orta fiyatlı otellerden size söyleyeceğim. Turistik alanlardan en çok akla gelen mesela Pattaya'dan başlayalım. Pattaya'da fiyatlar nasıl? Biz eşimle daha 1,5 ay önce Pattaya'da sahile 0, 200-300 metre yürüme mesafesi olan yerde bir otel tuttuk. Yani orta sınıf bir oteldi. 2-3 yıldızlı.
Geceliği 500 baht verdik. Bunu Agoda'dan yaptık. Agoda aplikasyonu varsa telefonunuzdan oradan otel ve ne bileyim uçak biletlerine bakmanızı öneririm. Çok uygun bilet fiyatları oluyor Agoda'da. Tayland'da da çok kullanılıyor. Agoda, Booking.com, bunların hepsini kullanabilirsiniz burada. Ortalama temiz. Temiz oda, ne bileyim king size yatak oteller yaklaşık 600 baht'tan başlıyor. Ki şu an Tayland'da high season, yani turistlerin çok geldiği dönemlerdeyiz. Burada ne var? Burada bir ring yapmışlar. Ben hatırlıyorum, bir video izlemiştim. Burada ne olacak arkadaşlar bilmiyorum. Yakında başlar mı ama Muay Thai boksu biliyorsunuzdur, Muay Thai boksunu. Burada insanlar gözlerini kapatıp iki kişi dövüşecek ya. İki kişi dövüşmeden önce gözlerini kapatıyorlar ve birbirlerinin nerede olduğunu işte ayak seslerinden anlıyorlar ve öyle dövüşüyorlar. <laughs> Şu an başlamamış. Birazdan başlar belki. Size de gösterme imkanım olabilir. Görüyorsunuz. Herhalde burası Chiang Mai kültürünü yansıtan bir stand gibi yapmışlar. Şemsiyeleriyle ünlü Chiang Mai. İnsanlar fotoğraf çektiriyorlar. Şöyle eğilerek geçelim, onların pozunu bozmayalım. Evet, otel söylemiştim. Otel fiyatları 600-700 bahttan başlar. Temiz böyle uygun oteller 3000 bahta kadar, 5000 bahta kadar gider. Pattaya'da mesela Hilton oteli var. Biliyorsunuz Hilton dünyaca ünlü. Söylememe gerek yok. O mesela turistin çok olduğu dönemlerde bile 100 dolara, 150 dolara gecelik bulabiliyorsunuz efendim. Şöyle kenardan gidelim, insanların fazla geçmediği yerden. Sonra günlük yiyecek içecekten bahsedeyim sizlere. Bir kişinin doyabileceği şekilde bir porsiyon yemek yaklaşık 40-50 bahttan başlıyor efendim. Yaklaşık 40-50 bahttan başlıyor. 100 baht, 200 baht. İşte buradaki Tay yemekleri yemezseniz McDonald's veyahut da KFC seçenekleri de var. Burger King de var. Eğer buradaki Tay yemeklerine hiç alışmazsanız fast food markaları da burada oldukça yaygın. Onların da fiyatları menü başı ortalama 150-200 bahttan başlıyor. O kadar Türk lirasına vuracak olursak da yaklaşık 170 lira, 160 lira Karnınızı doyurabilecek bir menü. Şimdi size göstermek istediğim burada bir şey var. Biliyorsunuz Tayland'da yüzen marketler çok çok bilinir, sevilir. Şu gördüğünüz teknelerde bir şeyler satmıyorlar. Onlar müşterilerini alıyorlar, gezdiriyorlar. Burada teknenin yanında satılan yiyecek içecekler de var. Burada ne varmış? Burada da yam yapıyorlar, salata. Görüyorsunuz teknede. Bu Tayland'ın önde gelen ne diyeyim, kültürel zenginliklerinden birisi diyebiliriz. Teknede bir şeyler satmak. Çok severler turistler. Tayland'a gelme nedenlerinden birisi de budur. Görüyorsunuz direkt teknede oraya tüpünü kurmuş, ocağını kurmuş. Eşi ve kocası birlikte çalışıyorlar. Ekmek teknesinin orijinal hali değil mi? <laughs> Ekmek teknesi diyebiliriz. Kolaylıklar diliyoruz onlara. Yana dönüyoruz. Burada da bir tekne daha var. Burada da noodle herhalde satıyor. Evet, noodle. Orada yemek pişiyor. Ödemeler yapılıyor. Burada adam kasiyer görevini görüyor. Yemeği alıyorlar. Burada hop götürüyorlar. Evet efendim. Otel fiyatlarını söyledik. Yiyecek içecek. Starbucks'ta var burada. Her türlü şey var. Yani Türkiye'de olan bütün fast food zincirleri, içecek, yiyecek her şey burada da mevcut. Kendi yemeğinizi yapmak isterseniz belki Tayland'da 2-3 ay veyahut da 6 ay kalmak isterseniz, burada biraz durmak isterseniz burada da marketler var. Market zincirleri oldukça zengin. Her şey var. Patates, domates, salça, patlıcan, hatta Türkiye'den makarna bile geliyor. Ankara makarna var. <laughs> Bu arada Ankara makarna reklam vermedi bize. <laughs> Ben gördüğümden söylüyorum.
ก็จะมีเกมสนุกสนุกมาเล่นกัน
Her şey var. Kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Olmadı Shopee, Lazada gibi internet üzerinden marketlerden de kendi alışverişinizi yapabilirsiniz. Türkiye'den getirilen ithal mallardan alışveriş yapabilirsiniz.
ทำไมจะไม่อร่อย เพราะร้าน อาหารทุกร้านเรา คัดสรร มาจาก ทุกภาคทุก จังหวัด ที่ มีชื่อ เสียงที่สุดมาขาย ในงานนี้ มาให้ได้ชิมกัน
Şu an bir köprünün içinden geçiyoruz. Ya olmadı Türk lokantalarına gidebilirsiniz. Eğer kısa dönem kalacaksanız. Türk lokantaları da her yerde var. Pattaya'da zaten adım atsanız her yerde döner salonu var. Döner bulabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız bile.
ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในวันนี้ ใจที่ต้องการหากระมังก็มาสมัครกับเราได้แล้ว
Evet efendim, görüyorsunuz. İnsan akıyor resmen. Çok kalabalık. Şimdi uçaktan bahsettik. Yiyecek içecekten bahsettik. Otellerden bahsettik. Ulaşımdan bahsedelim. Mesela burada bir yerden bir yere gideceksiniz. Taksiler var. Taksilerde dikkat etmeniz gereken konu, mutlaka taksimetreyi açsınlar. Siz bindiğiniz zaman taksimetreyi açmalılar. Eğer açmıyorlarsa uyarın. Yani ben polisi ararım şey yapın diye hiç acımayın yani. Yani zannetmeyin öyle hani Tayland gülen insanların ülkesi falan filan ama siz yine de işinizi sağlama alın. Taksimetreyi açtırın. Mesela tuktuklara binerken de dikkat edin. Tuktuklar burada yabancılara yüksek fiyat vermeyi çok severler. Siz deyin yani indirebildiğiniz kadar indirin fiyatı. Hani zannetmeyin burada hani fiyatlar böyle fixed, belirlenmiş. Hayır. Onlar kendi kafalarına göre fiyatları yükseltiyorlar. Siz çok yakınsa fiyatları indirebilirsiniz. Turistim diye gelip burada çok para harcamanın da bir alemi yok. Değil mi? Biraz pazarlık yapın. Sonra otobüsler çok yaygın burada. Bangkok'ta otobüsleri kullanabilirsiniz. Her otobüs durağında otobüslerin numaraları var. Aynı İstanbul'da, Ankara'da, bizim büyük şehirlerimizde her yerde olduğu gibi numaraları var. Çok uygun 10 bahta atıyorum çok uzak yere götürebiliyor sizi. Klimalı otobüsler var. Yani 10 lira, 12 lira falan bir otobüse binme. Muavinler de var burada. <laughs> Size söylemedim belki hiç ama burada otobüslerde muavinler de var. Otobüse bindiğiniz zaman muavin geliyor hemen size soruyor. Nerede ineceksin, nereye gidiyorsun diye. Ona göre sana fiyat veriyor. Diyor ki işte 15 baht, 20 baht. Bizde araba yokken hani <clears throat> normalde zaten araba seven birisi değilim. Çocuk olduğu için, bizim oğlan olduğu için mecbur araba almak şart oldu. Onun öncesinde biz de Tida'yla hani venleri kullanıyorduk. Burada dolmuşları kullanıyorduk, otobüsleri kullanıyorduk. Ve her yere otobüs ve dolmuşlarla gidiyorduk. Çok uygun geliyordu bize. Çok uygun geliyordu bize. <clears throat> 10 bahta, 15 bahta işimizi görüyorduk. Yani Tayland'a geldiğinizde bir de araba da kiralama şansınız da var. Araba da kiralayabilirsiniz.
Bu arada şu gördüğünüz bina müze gibi. İçerisinde eski kralın resimleri, ne bileyim anıları, kitapları, ona dair şeyler mevcut. Burası da onun parkı zaten. King Rama 9, 9. kralı. Çok büyük bir park. Birçok yerde böyle göl var, küçük beşeri göller insanların yaptığı. Sabah bu kadar kalabalık olmuyor burası. Sabah sadece buraya spor yapanlar, egzersiz yapan insanlar geliyor. Bu hafta, bilmiyorum bu etkinlik kaç haftalık. Bir ya da iki haftalık olabilir. Bayağı uzun sürüyor bu. Böyle çiçekler, Tayland'ın dört bir yanından kültürel etkinlikler düzenleniyor. İşte dans gösterileri, işte Muay Thai, boks gösterileri falan. Buranın lokasyonunu ben size paylaşırım. Burada Algida var bakın. Burada da var Algida dondurmalar. Böyle motorda satıyorlar adamlar. Ben de alayım bir tane, neler varmış. Türkiye'den bizim tanıdığımız, sizin tanıyabileceğiniz mesela Twister var burada da. Burada da Twister var. Sonra Tayland'a özgü mango, türyenli olan var. Türyen biliyorsunuz çok kokan bir meyve. Görüyorsunuz böyle motorda satıyor adam. Algida. Ve ödemeyi de şurada gördüğünüz barkoddan yapabiliyorlar insanlar. Bakın. Evet efendim, çok sıcak. İnanılmaz bir sıcaklık var şu an. Hissedilen 35 derece. <laughs> Telefon kapanabilir yani, canlı yayını kapatıp böyle. <laughs> Çok sıcak oldu. Hadi ben geldiğimiz yöne doğru yavaş yavaş gidiyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin demiş Serdar Güven. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz yayınımıza. Bu güneşte insanlar fotoğraf da çekiniyorlar. Ve Myanmarlı çok insan var diyebilirim. Taylandlı çok az. Yerel insanlar. Tay insanlar, Taylandlar genelde böyle klimalı ortamlarda durmayı severler. Hani bu tür etkinliklerde genelde çok sabah erken gelirler ya da akşam serin, akşam işte 5-6 gibi gelirler. Hani şu an burada Taylandlı bulmak zor çünkü Tayland insanı sıcaktan bunaldığı için sevmez sıcağı.
Bazıları da işte ben kararacağım, işte ten rengim siyah olacak falan diye korkar. O yüzden güneşe çıkmaz. Taylar genellikle şöyledir. Şemsiyeyle çıkarlar, görüyorsunuz. Şemsiyeleri vardır güneşte. Hani güneş gelmesin kararmayayım. Eski videolarda belki dinlemişsinizdir. Hani çoğu insan böyle düşünmüyor da bazı insanlar hani Tayland'da eğer ten rengin karaysa, siyahsa alt sınıf olarak hissediyorlar kendilerini. İşte ben karayım, o beyaz, o benden daha üstün, beyaz senden benden daha üstün gibi düşünüyorlar. Çok çok yani çok yanlış bir düşünce tabii ki de. Tabii <clears throat> böyle düşünenlerin sayısı da az değil. O yüzden olabildiğince beyaz göstermek istiyorlar. Kremdir, ameliyatlardır. <clears throat> Çok para harcarlar yani ten renginin beyaz olması için. Ama bizim ülkemizde, Avrupa'da insanlar <laughs> güneşlenmek için değil mi? Yazı bekler, yaz mevsimini bekleriz. Burada insanlar kesinlikle sevmezler güneşlenmeyi. Evet. Nerede az bir şey varsa insanlar oraya gidiyor. Taylandlar kış, kar, işte kar yağışını görmek için. Aa, Tide ile Sait orada. Bakın. Onları tekne turuna bindirmiştim ben canlı yayın çekerken. Bakın geliyorlar şimdi yavaş yavaş. Aa, bak. Aa, bitti mi? Bakın buradalar Tide ile Sait. Bitti. Bitti mi tekne turu? Bitti mi? Aa, tam da ben de bitirecektim canlı yayını. Nasıldı? Sevdin mi? Oo. Neler gördün? Balık gördün mü? Gel. Elimden tut. Heh. Tamam.
Ve o da bağırıyor oradan oradan seni bağırıyordu.
Bağırıyor mu? Nasıl geçti?
<laughs> Güzeldi. Çok sevdi.
Ha. İyi, ben de yavaş yavaş canlı yayını kapatacaktım zaten. Dostlar, böyle umarım yayın keyifli geçmiştir sizin adınıza. Değişik şeyler anlatabilmişimdir, gösterebilmişimdir. Eğer böyle yayınları seviyorsanız lütfen beğenme butonuna basmayı ve ilginizi çeken bir şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Gülmüyorsanız.
Yanlış yapıyorsunuz. Bay bay.